Şeyine bakacağım. Bak ilk hemen gördüğüm şey. Burada bile bir tane fazla boşluk var. Yani şu boşluklar bize çok acayip başımıza bela. Bir boşluk. Şimdi başlıyorum. Yani şurada mesela şunu belli edeceksek adamın kafası karışmasın diye mesela şu açıklamamız herhalde. Şuna bir bold yapalım mesela, değil mi? Abla olmak yeni haftaya yeni fırsatlar ve yeni başarılara başlamak demek. Haftaya enerjik başlamak için küçük ama etkili adımlarla büyük farklar yaratabilirsin. Plan yap, mola ver, motivasyon kaynağını bul ve düzenli bir çalışma alanı oluştur. Yeni hafta enerjik başlamak için beş ipucu. Güne plan yaparak başla, molalarını unutma. Motivasyon kaynağını seni harekete geçiren bir şarkısı ya da küçük bir ödül belirle. Pozitif bir başlangıç, haftaya olumlu düşünerek başlamak, tüm yetkiye dönüz ve düzenli bir masa odaklanmayı kolaylaştırmak. Mesela bunda niye nokta yok? Muhtemelen tasarımda da koymadık şimdi. Hepsinde var. Bakalım üç Şubat. <clears throat> Bak şimdi. Yeni hafta enerji başlamak için beş ipucu. Bir yandan sizin video yüklediğim için YouTube'a kendime göndermek için size büyükler çünkü bayağı internet donuyor. Ee, şöyle yapacağım. Güne plan yaparak başla. Molaları unutma. Şu görselde nokta yoktu galiba. Kısa ama etkin molalarla zihnini dinlendir. <clears throat> Temiz düzenli bir masa odaklanmayı kolaylaştırır. Haftaya olumlu. Ee, bunları açamıyorum ama tamam. Tamam, okey. Noktayı koyduysak tamamdır buna. Ocak ayı atölyemizi tamamladık. Bak boşluk yok, görüyor musun? Emoji ile her zaman yeterse boşluk olur. Bak boşluk yok. Keyifli geçen atölyemizden kesitleri sizlerle paylaşıyoruz. Şubelerimizden katılan çalışma arkadaşlarımıza ve emekçi herkese teşekkür ederiz. beş Şubat. Açılsın.
Okey. yedi Şubat kariyerine önem ver. Kendini bir adım öteye taşı. İş hayatına sana katkı sağlayacak. Yani şunlarda mesela nok- noktasız bir şey olma şey noktalamasız bir şey olmasın. İş hayatına sana katkı sağlayacak kitapları oku, Albayrak Kültür Sanat Yayıncılığı keşfet. yedi Şubat. Şu ne? Ha, bak bu altı Şubat'ı buraya koymuşuz. Diğerlerini de koyalım işte. Kahramanmaraş Merkezi Meydanı Kahramanmaraş, Kahramanmaraş Merkezi Meydana gelen on birinci hissedilen hepimizi açan depremin ikinci yanında yaşamını yitiren tüm vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Tamam. Bunu mesela evet bak güzel yapmışız. Koyalım diğerlerine de. Albaraka'dan kitap önerisi. yedi Şubat. Tamam, bunları zaten şey yapıyordunuz. Görselleri şöyle hızlı bakıyorum. Albarakalı olmak. Bunun şeyi ne? yedi Şubat. Albaraka serimiz devam ediyor. Siz Albaraka olmayı nasıl tanımlarsınız? Yorum yazın, bizimle paylaşın. Kariyerine önem ver, kendine yeni geçecek kitapları sergile ve seminere keşfet. Kendinle bu yolculuğa çıkmaya hazır mısın? İşte. İşte senin için belirlediğimiz rota videomuzda. Berat kandilimiz mübarek olsun. İşte sevgili ben herkese öneriyoruz. İşte kurum diyetinizin sağlıklı yaşam önerileri. Ofiste kolayca atışabileceğin yulaflı yoğurt tarifi. <clears throat> Bunu büyük yazmaya gerek yok. Hazırlanışı. Mesela bunlara bir boşluk. Şuraya bir emoji olabilir. Bak pin. Çok uzun metinler. Bak bir boşluk yok, görüyor musun Gizem? Bunlar böyle gidiyor sonra müşteriye. Sonra paylaşımda böyle direkt copy ile yazılıyor. Sonra ben bunu LinkedIn'de görüyorum. Girip düzeltiyorum. Ya fazla boşluk koyuyoruz ya hiç boşluk koymuyoruz. Buzdolabı sakını tazmin koru. Bu sağlıklı ve doyurucu ara öğünü gün boyu enerjik söz. Tamam, süper. Yeni bir iş görüşmesine mi gidiyorsunuz? İşte size diksiyonunuz için küçük öneriler. Unutmayın, iyi bir hazırlık ve pozitif bir tutum her zaman fark yaratır. Başarılar. Sıkça sorulan sorular size için derledik. Albarakalı nasıl olunur? Çalışma yaşamı nasıl? Hafta güzel bir sözle başlayalım. İyi haftalar. Albaraka hikayemin bu ayki konu X Ekim'den X. Hikayesinin için Albaraka videomuzda. Albaraka sözlük devam ediyor. Sözlük sektörümüzde sıkça duyduğumuz X Ekim'de X Ekim'deki. <clears throat> Tamam, burada yani yine boşluklara, emojilere dikkat edelim. Ee, şu görsellere de bakalım. Sağlık olmak, sağlık kulüp etkinlikleri heyecanla beklemek demek. Berat kandilimiz mübarek olsun diyeceğiz. <clears throat> Cumanız mübarek, dualarınız kabul olsun. İşini sevgili yapan herkesin on dört Şubat sevgililer günü kutlu olsun. Ya bunu bir soralım, paylaşmak isteyecekler mi? Bankanın şeyi gereği. Sevgililer günü kutluyorlar mı? Konuşursunuz. İş yarışını etkiledikçe yönleriyle net ve anlaşılır konuşuyor. Yine şuna takıldım, on dört Şubat. Bu on dört Şubat'ı bence göndermeyelim Gizem. Ya bunlar on dört Şubat Sevgililer Günü ya da gönderiyorsak böyle şöyle söyleyelim. Biz ekledik ama on dört Şubat kutlanmıyorsa çıkarabiliriz plandan diyelim. Sonra bize kızabilirler. Yani siz bizi tanımıyor musunuz? on dört Şubat kutlanıyor mu burada? Yani gönder istiyorsan ama gönderirken de yaz yani. Hani bunu biz bilemedik yani kutlanıyor mu Albaraka'da, çıkarabiliriz plandan isterseniz diye yaz. Öyle şey yapalım. Şu on dört Şubat'la Sevgililer Günü arası çok açık. Bu alttaki çok yukarı yaslı. Melik, ona bir bak bence sen. Albaraka Türk'te bakalım açılsın. Albaraka Türk'te yarı zamanlı çalışabilmiyorum. Albaraka Türk'te tam zamanlı çalışmanın yanı sıra üniversite lisans ve yüksek lisans öğrencilerine genç Albaraka Başkanlığı mezun olana kadar yarı zamanlı çalışma imkanı verilmektedir. Tamam. Üzülme çünkü yaradan umudu en çaresiz diyorlar. Unutma. Unutma yağmurun en şiddetlisi en kapıdan şey. Burada iki tane unutma var. Doğru mu? Kontrol edersiniz. Bir burada var, bir burada var. Bu, bu şekilde mi yoksa tek unutma mı oluyor? Sanki bana tek unutma olur gibi geldi ama siz bir kontrol edin lütfen. Bakarsınız. Tamamdır. Bunu kapatıyorum. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.